Dünyanın derinliklerinde kaynayan devasa bir güç var: yanardağlar. Peki, volkanik patlamalar nasıl gerçekleşir? Gelin bu doğa olayının heyecan verici sürecine birlikte göz atalım. Yer kabuğunun altında binlerce derece sıcaklıkta erimiş kayaçlardan oluşan magma bulunur. Dünyanın içindeki yüksek sıcaklık ve basınç nedeniyle magma yukarı doğru hareket etmeye başlar. Eğer bir yanardağ çatlağı veya zayıf bir noktası varsa magma buradan dışarı çıkmaya çalışır. Magma yükseldikçe içindeki gazlar sıkışır ve basınç daha da artar. Eğer bu basınç çok yüksek seviyeye ulaşırsa volkan büyük bir patlama ile lav, kül ve gazları dışarı fırlatır. Volkanik patlamalar farklı şekillerde olabilir. Eğer lav akıcıysa, deki gibi sakin lav akıntıları oluşur. Ama eğer magma daha yapışkansa, tıpkı Vezüv Yanardağı gibi büyük bir patlama yaşanır ve kül bulutları gökyüzünü kaplar. Volkanik patlamalar çevreyi büyük ölçüde etkileyebilir. Lav akıntıları her şeyi yakabilir, kül bulutları havayı kirletebilir ve hatta iklimi değiştirebilir. Dünyanın tarihi boyunca yanardağlar birçok kez patladı ve gezegenimizin şekillenmesine yardımcı oldu. Günümüzde bilim insanları volkanik aktiviteleri takip ederek olası patlamalara karşı insanları uyarıyor. Peki sizce dünyanın en etkileyici yanardağı hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Bilim dolu yeni videolar için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.